Görüyorsun.
O hali, o ruhu, evet, o duyguyu, o eseri, o sanatı yaşayabilmek, hissedebilmek, öğrenebilmek, tasdik etmek, takdir etmek değil mi?
Aynen.
Farklı bir şey. Bakmakla Görmek diye harika bir eseri vardı. Bu münazalarda bunları tartışırdık. Şimdi bir yere gittiğin zaman belki de o yüzden hocam yine iş başa geldi. Benim ilk söylediğim şeye ister istemez geldi.
Evet.
Çoğu insan böyle bakıyor geçiyor.
Evet.
Yani onu yaşayamıyor, onu hissedemiyor. Onu hissedemiyor. İşte adam bir taşı alıp oraya koyarken ne emeklerle koymuş, nasıl sevmiş onu, diye, nasıl işlemiş onu, getirmiş oraya koymuş.
Şurada araya girmek istiyorum.
Buyur hocam.
Şimdi ben anladım yani. Orada bunu, o taşı nasıl kaldırdı, nasıl koydu, nasıl bir matematik hesabı yaptı, değil mi? Yani yanlış hatalı yapmamak için. Şeye benziyor bu. Oyunculuktaki metot oyunculuğa benziyor. Yani oynadığın karakteri yaşıyorsun. O zaman iyi bir şey ortaya çıkıyor, değil mi?
Heh, evet.
Evet, devam edebilirsin şimdi. Yani aynen.
Evet, özdeş. Şimdi sanatta, bu tiyatroda, sinemada farklı olabilir. Eyvallah. Yani o tarafı zaten güzel. Bir sürü kişilikleri yaşayabiliyorsun. Sahneye geçtiğin zaman o hali, o ruhu yaşayamazsan, hissedemezsen onu yapamazsın.
Yani canlandırdığın karakter oluyorsun.
Ama oradan çıkınca rolden kendin olabilmek önemli.
Kendin oluyorsun. Kendine tabii
O rolde kalanlar var zaten psikolojisi bozuluyor. O ayrı bir olay yani.
bozuluyor. Biz onlardan değiliz.
Sonra hayır seyirci de o ruhun içerisinde kalıyor. Sonra adamı dövüyor sokakta. <laughs> Ya da öyle bir tarafı da var yani.
Evet, tabii. <laughs> Oluyor, onlar çok yaşandı.
İşte oyun olduğunu unutuyor yani.
Yani oyun olduğunu unutuyor.
Ama şimdi o tarihsel dokuda farklı bir şey. Bu sadece biz böyle müzeler konumuz olduğu için söyledik. Yoksa bir kitabın içerisine de aynı o kitabı, romanı okurken onu romanın içine girebilmek başka bir şey.
Evet.
Ama kültür dediğimiz aslında bunların toplamı değil mi?
Aynen.
Yani o kültür açlığı varsa kişide kendini geliştirmekle alakalı merak eder zaten yani. Oraya sırf bir eğlence olsun, gezi olsun ya da fotoğraf çektirmek olsun ya da sosyal medyadan reklam bir şey yapayım, koyayım, havamı basayım niyeti değilse, bu arada ben hiçbir yerde paylaşmadım da.
Gibi.
<laughs> Ondan sonra oraya gittiğin zaman gerçekten onun hissedebilmesi lazım. Yani çünkü hem bu emeğe saygı. Kapadokya'ya gittiğimizde bu bize mahsus değil, bu arada konuşurken sadece sanki biz böyleymişiz gibi bir şey yok. Bireyseldir bazı ama bireyler çoğaldıkça toplumu oluştururlar. Toplumun tercihine dönüşür. Ya bu bir Avrupalı da olabilir, Uzak Doğulu da olabilir.
Hocam Kapadokya'ya gittiğimde bu şeyde bu bazı duvarlardaki resimleri, o mitolojik resimler var ya işte, o resimlerin işte Hristiyan dünyasının değerli şahsiyetlerinin, uhrevi kişiliği olan şahsiyetlerinin gözlerinin olmadığını gördüm. O duvardaki.
Yani hiç mi yok? Yoksa
Yok yok. Oyulmuş.
oyulmuş ha.
Oyulmuş şeyle.
Ha şey, ziyaretçiler tarafından oyulmuş.
Soruyorum ama aslında bizde de sıkıntı var. Buradan da bir anlamda yine bir eleştiri olsun. Bu konuyla alakalı devlet yetkililerine eleştiri olsun. Bu tür mekanlarda bu konularla ilgili sadece ya insanımız okumakla ilgili sıkıntısı var bizim insanımızın. O yazıları okumuyorlar.
Kesin ama o. Okumazlar.
Ama seslendirme eylemi yapabilir. Yoksa orada birisi çıkar, grup grup içeriye alıp onlara, insanlara anlatır mı? Bir çözüm bulmak lazım. Ben şimdi onlara bakarken dikkatimi çekti. Herkes bir yorum yapıyor kendi içinde. Bireysel. Oraya bakan bekçiyle muhabbete daldık. Güvenlikçiyle. Adam kendini geliştirmiş. Helal olsun. Dedim ki ya bunların dedim niye böyle gözleri yok dedim ya. Bunlar dedi şimdi insan boyu hizası olana ya da elinin yetiştiği yere kadar olan kısımlara baktım. Bazılarında hiç resim mesim yok. Tamam mı? Bazılarına duvarlar delik deşik. Bazılarında da gözleri yok. Hepsini anlattı adam. İşgal yıllarında dedi Yunan askerleri dedi bizim bu Türk köylerine girip dedi çok vahşetler yapmışlar dedi. Kadınlara tecavüz etmişler. Hayvanlarını bile çalmışlar.
Zulüm etmişler.
Zulüm etmişler falan filan yani.
Evet.
Türk askerlerine gücü yetmemiş, köylere basmışlar dedi. Bir sürü ahlaksızlıklar yapmışlar, zulümler yapmışlar. Çocukları katletmişler. Tabi ondan sonra da dedi onlardan kendini koruyan kaçan köylüler mağaralara sığınmış. O kızgınlıkla o Yunan askerine kızgınlığı, o Yunan, İtalyan, İngiliz, hep işgal kuvvetleri kim varsa özellikle o bölgeler, Ege bölgelerinde o İç Anadolu'nun bir yere kadar İngiliz şeyler girdi ya, Yunanlılar girdi ya. Bunlar da psikolojik olarak dedi onların nazarında kıymetli olduğu için buraları silmişler dedi.
Zarar vermişler yani.
Boylarının yettiği yere kadar çoban. Bu delik deşik olan yerler de dedi böyle çobanlar falan dedi onlara dedi saçmayla ateş etmişler dedi. Onların izi dedi. O bölgenin insanı. Gözlerin hikayesi ne dedim? <laughs> Onu da dedi Yunan askerleri oymuş dedi. Nasıl yani dedim. Hani bizde olur ya muska, çaput bağlamak, bez bağlamak falan filan.
Evet. Ağaçlara.
Onların inancında da dedi. Bunlar dedi şeyli ya kendi dünyalarında. Yani bizim açımızdan da yani Değerli kişiler de o ayrı bir olay. Özellikle onların içerisinde böyle dedi, hurafeler de var dedi. O gözleri oymuşlar dedi. Almış götürmüşler oraya dedi. Göz sıkıntısı olanlara, kör olanlara ya da başka türlü göz rahatsızlığı ne varsa onlara suya karıştırıp içirdiği zaman iyileşir, düzelir diye düşünüyorlar.
İyi olacağını zannediyor.
Bunun için yapmışlar dedi. Allah Allah dedim. Çok enteresan. Yani diyeceğim tarihe böyle tanıklık ederken tarihten intikam alanlar da kendilerince insanlar var.
Evet.
Ama bir taraftan da bu bile aslında tarihsel şey, tarihe şahitlik etmek falan değil benim bahsettiğim olay. Buradaki hadisenin sebebini sordum. Bunun cevabı ama eğer bu işin, bu tarihsel eserlerin, o yöre halkının zenginliği, malı, kültürü olduğunu algılayabilmiş olsalar, tabii ki o hali yaşayınca bunları düşünemezsin. O ayrı bir olay. Onu eleştirmiyorum. Ya ama bölge halkının, bölge kültürünün bir parçası. Evinin duvarındaki taş neyse oradaki de aynı kıymetli olduğunu anlaması lazım.
Ama sevgili başkan, bizim insanlarımız da yani tarihi eserlere zarar veriyor ya. Var öyle insanlar.
İşte zarar veriyor, bu bahsettiğim bir örnek ama işte dediğim gibi o haleti ruhiyeyle, o kızgınlıkla yapılan şeyleri bir anlamaya, bir anlamda belki şey yapabiliyorum ama bunun önceki bir birikimi olmadığı için bunu kırıp parçalamanın
Zarar veriyor.